Tarihi kadın kişilik.
Tarihi kadın kişilik.
Mary Shelley.
Mary Shelley, Frankenstein'ın anası.
Evet.
Garibim, garibim. Henüz çok müthiş bir ailede doğuyor. Annesinin de ismi Mary.
Evet.
Soy isimlerini mümkün değil söyleyemem. Not aldıysan söyle.
Wollstonecraft Mary.
Tamam. Sen öyle diyorsan öyledir. Tekrarlayamayacağım ben çünkü. Annesi ilk kadın hakları savunucusundan. Babası aristokrat ve filozof bir abimiz.
William Godwin.
William abimiz. Böyle bir ailede doğuyor ama doğduğunun daha 11. gününde annesini kaybediyor.
Aynen.
Dünyaya gelir gelmez bir ilk felaketini yaşıyor. Ondan sonra 16 yaşındayken eşini buluyor Percy. Bir şair abimiz bu da. Percy Shelley.
Hı hı.
Bununla evleniyor. Evlenemiyor daha doğrusu. Bu abimiz zaten evli.
Evli.
Yasak aşk yaşıyorlar. Velhasıl kelam Fransa'da bunları barındırmıyorlar. Çünkü o zamanlar, o yıllarda Avrupa'da da böyle şeyler hoş görülmüyor. Bunlar kaçıyorlar İsviçre'ye doğru. İsviçre'de bir hayat kurmaya mücadelesi içindeler. Bir gün Cenevre Gölü'nün kenarında arkadaşlarıyla otururken arkadaşlarından biri, tabii o zaman TikTok yok, YouTube yok, Instagram yok, hiçbiri yok. İnsanlar sohbet ediyor, oyunlar oynuyor. Bir oyun atıyorlar ortaya. Hadi diyorlar bir korku hikayeleri yaratalım. Ablamız Frankenstein'ı yaratıyor. Sen Frankenstein'ı biliyor musun? Bilmiyorsun. Frankenstein aslında o yeşil yaratık var ya, o değil aslında.
Evet.
Frankenstein onu yazan, yaratan bilim insanının ismi Frankenstein. O yaratığın ismi değil. Biliyorsun o bilim insanı mezarlıklardan organlar toplayarak Frankenstein o yaratığı yapıyor.
Hı.
Ama o yaratığın ismi o değil aslında. Ablamız Frankenstein'ı o gün o gece yazıyor. Ondan sonra bunu roman haline getiriyor. Çılgın ünleniyor. Kocası 26 yaşındayken vefat ediyor. Mary ablamız 26 yaşında.
24 yaşındayken.
Yani 24 yaşındayken kocası vefat ediyor. 26 yaşındayken de evladını kaybediyor. Mary ablamız biraz tırlatıyor. Birkaç roman daha falan yazıyor ama Frankenstein kadar başarılı olamıyor maalesef ki.
Evet.
Yokluk, sıkıntı, felaket derken ablamız çok da böyle 50'li yaşlarına henüz yeni geçmiş geçmemişken tümör, beyninde çıkan bir tümör sonucu hayata gözlerini yumuyor. Mary abla, seni saygıyla anıyoruz. Niye andıysak?